Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çarşamba sabahındayız. Evet, yaşasın çarşamba. Bugün de atlattık mı yarın evde? Yarın bir uyuyacağız, bir uyuyacağız. Saat yedide yattım arkadaşlar. yedide. Sporumu yaptım, yattım. Ne oldu dersiniz? Ah, daha bir o kadar uyuyabilirim. <laughs> Oh, Pufi. Dur, karıştırdın kızım. Ne var burada? Şöyle bir yukarıdan turladık. Bakın, Sperrmüll var. Evet, çöp kamyonu gelip alacak şimdi. Pufimi vermiyoruz tabii ki. <laughs> Hadi kızım, sen niye durdun orada? Gitar atmışlar. Şöyle bir turlayayım dedim mahalleyi. Puficiğimi biliyorsunuz durmaz. Leyluşum ne yapıyor? Uyuyor tabii, saat dörtte ne yapsın insanlar? Değil mi? Normal insanlar ne yapsın saat dörtte? Ay bir uyandım saat on iki arkadaşlar. Yani ben dedim uyanayım. Ay bu kukuleta da durmuyor kafamda. Ama baya baya uykumu almış şekilde uyanıyorum ben. Saç baş dağınık. Dedim saat dedim büyük ihtimalle üç, üç buçuk. Hani vardır daha zamanı uyumaya. Ben biraz daha uyuyayım dedim. Dayanamadım, bakayım saate. Bir baktım saat on iki yok. on ikiye çeyrek var. Allah Allah diyorum, yediden on ikiye kadar. Yani beş saat ne bileyim, değil mi? Yani. Sonra dedim Zeynep dedim kapa gözlerini çabuk. <laughs> Çabuk dedim kapa. Dur kızım dur. Dedim tekrar yat. Devam. Kalkmak yok. Senin keseleri ne yaptım şimdi?
Hazırız arkadaşlar. Size unutmadan tartıyı göstereyim. Bir de küçücük bir şey almışım. <laughs> Ay Derya bana şeyini göndermiş, linkini. Ama bunun boyut olarak daha büyük olanı varmış. Olsun. Buraya koyuyorsun işte ayağını. Şunların üzerine koyman gerekiyor. Böyle su oranını, yağ oranını, kas oranını ölçüyormuş. Derya diyor, Derya diyorum kızım diyorum bu on sekiz euro, otuz eurodan on sekiz euroya düşmüşmüş sözde. Bu şey var ya, Black Friday. Hani dedim gerçekten işe yarıyor mu? Yani doğru gösteriyor mu? Yani kolundaki saat kadar dedi. Yani aşağı yukarı gösteriyordur. Bakalım. Göreceğiz. Yani kilo mu doğru gösteriyordur da o yağ su oranları, kas oranları falan var ya. Ben bir kere gitmiştim fitness'te böyle profesyonel bir şey binmiştim. Hı. Pazar günü iple çekiyorum. Dediğim gibi ipini daha şimdiden şu şurada yazıyor. Yok. Görebiliyor musunuz? Ha. Şöyle yazıp ipini indiriyorsun. Bağlıyorsun. Şimdi bana üzerine çık diyor. İşte tartıl. Ona göre ölçümleri, hedef kilonu yaz dedi. Hedef kilo kafadan salla. <laughs> altmış üç. Yani benim hedef kilom altmış üç. Kendimce. <sighs> Elle basınca. Bakalım. Memo kahvaltısını yaptı. Her sabah kızartılmış ekmek, iki yumurta, iki kaşık bal, <laughs> peynir. Her sabah besliyorum adamı. O alacak. Ben de ona baka baka vereceğim inşallah. Hiç olacak gibi değil. Çakal ipini kopardı gitti. <laughs> Öyle denir ya, kaçtı. Ablam çakal topluyor. Pufi gel kuzum buraya. Gel. Ay arkadaşlar işten geldim. Hiçbir şey yapmadım. Sizlere de hiçbir şey çekemedim. Bir güzel yatmışım uyumuşum. Yarın evde olduğumuzu bilmenin rahatlığıyla. Gelin bakalım. Pufi. Karanlıkta hiçbir şey görmüyorsunuz ama. Bugün ışık da almadım yanıma.
Oradaki düşman köpekmiş.
Ay geliyor, bir köpek geliyor. Dur. Tut. Tut burada.
Turumuzu attık, gidiyoruz eve. Ay karanlıklarda. Işıksız bugün. <laughs> Gözlerimiz zaten kör. Gel kuzum. Bak kedi gördü. Komşum kedisi çıkmış. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Pufi'yi bırakıyorum. Dönüyorum Leylüş'a. Rewe'ye gideceğim. Zeynep gelir misin dedi. Durdum düşündüm düşündüm. Ben hala uyanamadım. Dedim hadi geleyim. Bu hafta böyle marketlerde geçti benim. Ya dün dükkanlardaydık. Şimdi Rewe. Alacaklarım var mı? Var. Başka yerde olmayıp da böyle Rewe'de olan şeyler. Belki bir şeyler alırım. Öyle aklımda aman zaman bunu alayım diye gitmiyorum ama bir şey görürsem alırım. Önce şu mındığı eve bırakayım. Bugün işte daha tekrardan iznimize konuştuk arkadaşlar. <laughs> Şefin içine sinmemiş bize hayır demesi. Nisan ayındaki izin iptal diye. Ben de tekrardan yani hiç sorun etmeden Mayıs'a yazmıştım dedim size. Bugün çağırdı. Olmaz öyle dedi, bir konuşalım bir oturalım dedi. E dedim yok sen sorun yok. Madem Paskalya dönemine işte denk geliyor tatile falan, bizim de küçük çocuğumuz yok. Tabii ki küçük çocuğu olanlar öncelikli. Ama dedim iş olmuyor biliyoruz ya yani. Tecrübe konuşuyor. Neyse öyle anlaştık şimdi. Yani Mehmet iyi bari gidemiyorsak Nisan ayında Mayıs'a al. Bir tık daha güzel olsun havalar derken geriye çektik izni arkadaşlar. Bir an önce Mayko'ya kavuşacağız. Mart ayına. Şimdi şef dedi Ali'ye izin verebilirmiş o kendi okulu için bir kağıt bir belge vermesi gerekiyormuş bir haftalığına. Zaten haftada iki kere okula gidiyor, iki gün. Onu dedi ben hallederim dedi. Paskalya tatilinin öncesinden bir hafta önce Pascal, Paskalya tatilinin bir haftasını sadece siz kullanın dedi. İkinci haftası burada olun dedi. Öyle. Yani hem yirmi üç Mart'tan altı Kasım'a kadar, altı Nisan'a kadar, ay yirmi üç Mart'tan Kasım'a kadar izne gel. altı Nisan'a kadar, neden altı? Aslında iki Nisan'a kadar Cuma günüymüş ama üç, dört, beşi dinlence günüymüş. Onun sebebini bilmiyorum. Öyle yazıyor şeyde. Hmm, ne o baktığımız takvimde. Sonra bir gün de dinlenmemiz gerekiyor. Onu da salı günü koyarsak dedi. Çarşamba işte yedisinde falan işte olmanız lazım dedi. Ali de okulda olması gerekiyor çarşamba günü olduğu için. Anlayacağız, tekrardan planladık. İnşallah köye gideceğiz. Hep birlikte Ali, Memo, ben. Yani Derya gelemiyor maalesef. Ha, yüksek lisansın son yılı. Protokoller, protokoller yazması gerekiyor, okuması gerekiyor. Ama dedim sen gene de bir düşün. Gitmişken komple hepimiz gidelim.
Leylüş'üm dedi, ayakkabılarımı değiştirip geliyorum Zeyno dedi. Hazır olacağım dedi. Hadi bakalım. Kısacık bir Rewe turu yapalım. Rewe'ye çıktık. Mediamarkt. Mediamarkt'a <laughs> geldik. Neyse. Leylüş'ün işleri. Bize hemen bakalım. Leylüş'ün işini bitirene kadar. iPhone'ları, yeni iPhone'ları bu görelim. Ay eskiden burada duruyordu bu iPhone'lar. D J. D J, aha, bu Insta. Insta kameralar. D J I yok burada galiba. Allah Allah. Yeni iPhone nerede ya? Kahve makineleri. Hemen bakalım kahve makinelerine. iki yüz yirmi dokuz euro. Maşallahım var senin de. Ne yapıyor acaba DeLonghi? Normal kahve makinesi yok galiba. Neyse. Şur-, aa, şurada. Siemens. iki bin yüz doksan dokuz. Bak bak bak. Bak başımıza gelen. <laughs> Aa, ay ne güzel ağır. Bu ne? Kimbold. beş yüz kırk dokuz. Leylüş'üm işçinin şeyini, ne o? Elektrikli skuter var ya, o bozulmuş da vermişler tamire. Leylüş'ümün adınaymış, almaya geldi. O yüzden böyle çabuk çabuk geziyorum yani. Almıştır bile. Gidelim yanına. Şu yeni iPhone'a bakacaktım, onu bulamadım. Ha, burada böyle öğütmeli. Uyguna kahve makinesi yok mu? Evde kahve kaldı ya. <laughs> Reni'ye verecektim, vermedim. Memo diye aşağı götürdü ya makineyi. Kız diyor belki düzelir bu. Kıyamadı makinesine. Çok beğeniyor onu. Böyle öğütsün falan. Maşallah bunların da fiyatları. Bu öğütmüyor ama. Bu espresso makinesi. Bu ne be? bin euro. Full otomat. İyice saçmalamışlar arkadaşlar ya. Fiyatlara bakar mısınız? İyice saçmalamışlar. Bu kadarını da beklemiyordum. Ama bunlar profesyonel olabilir değil mi? yüzde yüz profesyonel makineler.
Bizde bir tane normal vardı. O kadar güzel kahve yapıyordu. O kadar memnundum ki. Bir daha onun gibi bulamadım. Bir de öğütüyordu kahvesini. Bir de sabah misal saat beşe kuruyorsun onu. Kendi kendine şöyle bir şöyle bir şeydi arkadaşlar. Şöyle öğütüyordu. Bir e, şey kana aman bir sürahiye kahve yapıyordu. Oh mis. Dök dök iç. <laughs> Çok güzeldi. Onun gibi bir şey bakmak lazım. Ucuzdu da. Ama bulamıyorum. Şimdi bunlar var ama bunları öğütüyor mu? Öğütmüyor. Yani filtreli böyle öğütülmüş kahveyi alıyorsun, koyuyorsun içine. Leylüşüm. Kız bu yeni iPhone'lar nerede? Bu da durdular. Aa, ben onların yanından geçmişim. Faturalı bir fatura mı denir ona, ne denir işte. Vodafone'un şeyini alırsan dört yüz euroya şey veriyorlar. iPhone. <laughs> Ya. Bu mu yaptı onu? Sen bunu sürme. Senden büyük bu.
Wahrscheinlich. Wir sind drin deswegen.
Hadi. Ciao. Ben hiç bilmeyeyim. Açınca bileyim de bir kere sürmüştüm.
Nerede?
Almıştık yani Memo'yla. Bekle. Kalırsın arabanın altında. Hu. Yavaş. Gaz versene kız.
Nasıl vereceğim?
Şeyinle böyle motor sürer gibi. Bak şuna. Ben seni iltiriverim arkadan, isteyeyim misin? Onun dönmesi lazım. Sen onu çalıştırmadın ki.
Açık ya.
O açık sadece. Nereden çalışıyor? Buradan.
Açık işte.
E ver işte gazı o zaman.
Bu ne acaba? Işık.
Bilmiyorum seviyesi falan. Neyse koysan onu bagaja hadi. İnat etti, çalıştırdı. Öyle böyle. Mıncıkladık mıncıkladık. Bakıyor şimdi çalışıyor mu diye. Bir de çalışmazsa diyor yarın tekrar getirmem lazım.
Hay Allah'ım. Çok fena düşecektim.
Sen çok fena düşecektin. Nereden çalışıyormuş?
Şu
Zımbırtıdan mı? E biz onu yaptık.
ah belim.
Niye olmadı o zaman?
Belim gitti.
Belin kakıldı.
İyice şey yapman gerekiyormuş. Bak böyle.
Aa, yükümüz az demek Leyluş, kilo almamız lazım. <laughs> He he.
Al gel Rewe'ye.
Sen bak işine. <laughs> Gel buraya. Koy onu şeye. Bagaja at onu. Deli. Şimdi bir süresi geldi şimdi. Kapat şimdi, nasıl kapatacaksın?
Kapandı.
Kapandı. Işıklar gitti. Bu kasalardan biri benim mi?
Sarısı senin.
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Ne yapamadın?
Yıkattıramadım.
Bir şey olmaz. Arabanın içine onu bunu koyacak Mehmet. O yüzden. Dedim Leylüş'te var öyle kasalar.
Onu bunu.
Toplanıyor. Leylüş'ümde dedim her şey var. Yok yok Leyluş. Senin yeni ismin.
Yok yok bende.
<laughs> Yok yok Leyluş. Dur.
Adnan'a sabah çorba yaptım.
Ha.
Ne çorbası dedi.
Kız ne yapıyorsun?
Katlayacağım ya.
Hı.
Dedim bu yeni çorba. Dolapta ne varsa çorbası.
<laughs> Yok yok çorbası desen. <laughs> Ay kız o.
Dur bir dakika. Ah tamam.
Aman tırnaklarını da kıracaksın sen, belini kıra yazdın. Ne şeymiş.
Elimi acayip acıttı.
Bu baya büyük bir şey ama Leyluş.
Ay bu çok ağır.
Dur kapatam gelem.
Gel beraber. O ne kız?
Çörek çörek o yapıyor ya sürekli bir şey böyle pişi, pişim diyorsunuz siz ne pembe?
Ne?
Aa pesmet.
Ne?
Bizim tarafta bulaş diyorlar.
Pişi gibi bir şey değil mi?
Hamuru kızartıyorsun hani, onu mu diyor?
Hani hamuru kızartıyorsun. Tamam pesmetler Zeyno'dan.
Kız ne hamuru? Bilgin bana bak. Kiloları almış başını gitmiş.
Bilgin, diyetteyiz Bilgin.
Ne
Ama neyse. <laughs>
bana bak Bilgin. <laughs> Ay. Deli misiniz nesiniz?
Ee, tamam canım. O zaman pesmetler.
Ama amanın. Of.
Hadi gel.
Geldim öyle boş boş geziniyorum ben de.
Sen kızanları al gel, kocanı al gel. Tamam, hiçbir şey yapma.
Ceviz.
Çayım olacak. Olacak. Abi, benim böyle durumlarda çayım var. Sen hiç merak etme.
Kinder çikolatalardan uzak duralım. Ama canım istemiyor değil yani. Gelmişken sushi alayım kızıma varsa. Uygun. Bu da sushi sosları. <laughs>
Also mal hier hingehen.
Şu vegan. Aynıları aslında Tegot'ta olduğu gibi. Nerede bu Leyluş? Hadi bakalım kız.
Geldim dur.
Teriyaki. Neli acaba? Neyse bir tane alayım. Ah, şuradan değişik ekmekler alacağım. Derya'nın bir tost ekmeği var. Onu bulabilirsem Rewe'de de yoksa artık nerede olacak değil mi? Ah, tam olarak ah şu. Bu galiba evet. Derya'nın şu tost ekmeği. Şunu çok seviyor.
Hı.
Nesi varmış bilmiyorum.
Ben Lidl alıyorum.
Evet, bu da şey kız. Bu da balans sandviç bilmiyorum.
Bir de salça almam lazım.
Öyle bir şey.
Şu bio şeylerden var ya.
Meyve aldın mı sen?
Aldım. Tamam, pazar günü bizdeyiz.
Tamam.
Pesmetler senden.
Pesmet yok dedik ya. Ne pesmeti?
Nasıl yok? Var pesmet, olmaz olur mu? Abi ister misin bir tane?
Efendim?
Hiç bırakmamışlar bak.
Ne alacaktın?
Varmış varmış. İstiyor musun bir tane?
Yok istemiyorum.
Niye?
Yok ben, ben içmiyorum öyle şey.
Bir tane iç.
Hı.
Kız bunlar çok güzel.
Güzeldir canım. Ama ben içmiyorum.
Ay korktum bitti diye.
<laughs> Ay şimdi basmati'yi görünce bak kaç para. Ay şu Hint restoranındaki bir pilav çok güzeldi.
E onlar şey diyor ama değil mi o?
Ha bio basmati bu.
Diğer taraftan bakacağım.
Yok ben alacağımdan değil, yapmasını bilmiyorum ki ben onu.
Bakayım şey bir küçük salçalar ne taraftaydı?
Valla bizim pilavdan daha şeydir.
Bu taraftaydı.
Domateslerin yanında, Leylüş salça, konservelerin yanında. Ona göre al. Şey, Aman burada da müzik. Bir hangi markete gidersen git müzik. Nerede bizim biyolar? Ben biyo olandan alıyorum kız.
Ben şunu alıyorum.
Biyosu çok güzel. Bu biyo mu?
Ben ondan da alayım.
Evet. Biyo. Bak.
Sen de alacak mısın?
bir on beş biyosu.
Ama bu da güzel.
Görüyor musun? Ben de alacağım bir tane çünkü bende bir tane daha var.
Aa, bunun da biyosu çıkmış.
Bu da güzel.
Ben bunu istemiyorum o zaman. Şunu alayım.
Evet.
on sent var arada kız.
Evet.
Konsantriert.
Ha, bio oldu mu bir gerçekten bir değişik. Hani bazen bio yazıyor da böyle hani öylesine yazıyor gibi ürünler var.
Bak bunlar Angebot'a gelmiş ama. Bu da güzel.
Hangileri Angebot'a gelmiş?
Oro.
Ha bak sarımsaklı olan da var kız.
Oro. Evet. Bak havuçlu falan.
Aa. Ay uydur uydur dur. Bu ne?
Şey, o da şeyli.
Bazilikum mu?
Aha. O acılı var.
Evet yazıyor üstünde. Acılı.
Bak böyleleri de var minikler.
Güzelmiş bir yirmi dokuz.
Şunlara baksana.
Bu daha pratik ama böyle sıkıyorsun diş macunu gibi.
Hı.
Bunlar nasıl şimdi? Bak bunlar nasıl? Ha bu paprika.
Aa, paprika mı?
Bak biber salçasını.
Alıyorum.
İlk defa görüyorum, ben de alayım. Paprika vardığını bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum şimdi.
Al sana bak biber domates salçası.
Demek ki neymiş? Rewe'ye geleceksin. Böyle tek tek bakacaksın hepsine. Çok zaman ayıracaksın.
İşte çok öyle fazla zamanımız... Ben misal sevmiyorum öyle çok bakmayı. O yüzden görmüyorum bazı şeyleri.
Benim zamanım olsun. Ben bakarım ama zamanım.
Evet. Sen zaman bulsan bakacaksın. Sen zaman bulsan buradan çıkmayacaksın zaten. Sen o hep burada.
O kadar da değil yani.
Yani. Onun gibi bir şey.
Ben gittim.
Tam da o kadar. Bitirdin mi?
Gel bir de şey, Das muss raus bakalım.
Ne bakacağız?
Das muss raus.
Das muss raus mu? Hadi bakalım bakalım.
Bunlar neymiş ya?
Bunlar şey zap. Hangisi?
Aa ya. Bir tane alayım mı çocuklara?
Crunch Cookies.
Ben yemiyorum ya şimdi.
E al. Ben anlamam. Ben de yemiyorum. Hadi bak.
Of bakmayacağım şimdi.
Bakmayalım bakmayalım hadi yürü. Ha gidelim.
Aha.
Kapa. Kendimiz ödeyelim bari.
Oo.
Çok sıra var.
Bir. Bir. Ya. Sen başlasan geçeyim.
Bir koyayım. Hı.
Sen paprika aldın mı? Ne paprika? Soğan mı? Nerede kızım? Bunları ölçtün mü?
Banana.
Artikel suchen. Hangi banandan?
Da.
Çıktı mı? sekiz yüz seksen.
Tamam.
Oldu mu?
Okay. Schließen. Yapmış mı?
Hı hı. Ha tamam. iki on dokuz.
Ah, tamam. Okay. Das war's.
Tamam. Das war's.
Çekil bakalım.
Kaç oldu saat Leylüş'üm? Hadi. Enişteme araba lazım. yirmi dakikamız var. yirmi üç dakika. Haydi gidelim. Ay nasıl içiyorsun? Ne var bunun içinde şimdi?
Ne bileyim ne var. Ama yapanın eline koluna sağlık. Akıllı insanmış. Ne güzel yapmış bak.
Ha. Ya çok güzel yapmıştır.
Vallahi çok güzel yapmış bence.
Oh.
Şöyle bir yasakları çiğneyelim.
Yasak mı?
Hop.
Gece yarısı sokaklardaymış gibi bir his var içimde. Saat altı buçuk.
Evet.
<laughs> Baksana.
Kız Zeyno.
Saat altı buçuk. Ha.
Ne güzel oturuyorduk biz bahçede.
Ya bu saatlerde.
Dokuzlara kadar falan.
Çok güzeldi öyle. Şimdi hiç gidip göremeyiz bile. Bırak oturmayı.
Sabah, sabah aa, ne zaman gittim? Dün sabah gittim. Aklıma geldi çiçekler. Biraz üşümüşler ama içeri aldım. Kestim böyle.
Hı. Don, donar onlar.
Size'ı.
Donar onlar. Oy. Gideceğiz inşallah. Yaz gene gelecek. Gene gideceğiz. Ağacımızı ışıklandırmışlar. Alt kısmı da yapmışlar da. Şey çekemedim arkadaşlar. Durduk şimdi dönerin önünde. Skuteri indirecek Leylüş'üm. Devam gidiyoruz eve. <laughs> Ay. Bugün böyle bir çok tuhaf bir gündü. Benim için yani benim hissiyatım öyle. Çok tuhaftı sanki. Böyle bir işe gittik. Erkenden uyandım. Yani sabah zaten yok. İşe bir gittik geldik. Bitti. Uyudum. <laughs> Hala kendime gelemiyorum. İki saat uyumuşum. Hala kendime gelemiyorum. <laughs> Ama ama bugün de böyle olsun, ne yapalım. Öyle fazla alışveriş de yapmadım. Ha öyle. Leylüş'üm Allah'tan gezelim dedi de ha, gezdim biraz. Değil mi kız? İyi ki var Leylüş'üm.
Gezdiriyor beni.
Ay sen bıktın benden ama işte kameranın karşısında iyi ki var Leylüş'üm.
İyi ki var. Gerçekten böyle bir alıyor beni, bir çıkarıyor. Dün bana dimbalları da verdi. <laughs> Ay kollarım falan koptu.
Aa doğru ya, kolların nasıl oldu?
Oh. Ay, çok güzel benim kollarım.
Hı?
Ben o şey uyumaktan kendimi alamayayım. Bir yerim kaldı hiç.
Sen bugün evde miydin?
<laughs> Her yerim ağrıyor. Yok.
Yo.
Ama işten geldikten sonra uyumuşum.
Ha.
Hala kendime gelemeyeyim, onu anladım. Neyse. Bugün de böyle olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.